Herkese selamlar. Videomu kanalıma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti'nde muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Bakalım yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak. Doğa ile Giray arasında aşk başladı diyebiliriz. Tabii ki de aralarında sıcak bir yakınlık olan Doğa ile Giray önümüzdeki bölümlerde Giray'ın tabii ki de teklifiyle tamamen bu aşk başlayacak arkadaşlar. Peki bu aşka engel olacak isim ise Fatih. Tabii ki de bu durum karşısında Görkem'den de büyük tepki görecek. Görkem adeta Doğa'yı kıskanmaya başlayacak ve Fatih ile de Görkem arasında kavgalar başlayacak diyebiliriz. Tabii ki de bu kavgaların sonucunda ise Fatih Görkem'den boşanması bekleniliyor. Fatih Görkem'den boşandıktan sonra Doğa ile Giray'ın da evliliği yaşanabilir arkadaşlar. Çünkü Fatih ne yaşadıysa Doğa da aynısını Fatih'e yaşatacağını düşünüyorum. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki Kızılcık Şerbeti videomuzda görüşelim. Sağlıcakla kalın.